seksen iki King çağrılar açız.
Foxtrot. Maskeli kişiyi kovalıyoruz. Kişi motora binecek.
seksen sem kapı müdahalesi için yaklaşıyorum.
Aksi takdirde güç uygulayacağız.
L H C konuşuyor, kıpırdama.
Ortasında bir şahıs etkisiz, destek gerekmekte.
Dur. Yüzünü memurlara dönme. Yürüme. Olduğun yerde kal. Tekrar ediyorum.
Less little.
seksen üç King servis içi, çağrılar açık.
Vuruyorum.
Bekleyin. Araca binmeye çalışırsa less little uygulayın. Ko- Bekleyin. Dur.
Mermim yok ki. Aa, mermim yok.
Kişi buraya gelebilir mi?
Niye mermim yok?
Hayır.
seksen üç King yöneliyor.
Tase tase tase.
Hayır.
Aman Allah'ım, adam taşınmayacağım. İfak mı içmem gerekiyordu stamina için? Kapı kapı kapı.
Dur.
Dur artık.
Olduğun yerde kal.
Ah. Hayır. Hayır.
Dur.
Hayır.
Dur artık lanet herif.
Oh.
Dur artık.
Hayır.
Teyze uygula, teyze uygula.
Oh. Oh.
Teyze, teyze, teyze.
seksen iki King.
Bakın benim taser nerede? Taser yok.
Hayır. Bırakın beni artık.
Dur.
Yapmayın lütfen.
Olduğun yerde kal.
Yere yat artık.
Lütfen.
Yat yere.
Arkanı dön, arkanı dön, bize yaklaşma, arkanı dön.
Memurlara yaklaşma.
Aga çift monitör iyi bir şeydir.
Maskeni çıkar.
Aksi takdirde güç uygulamak zorunda kalacağız.
Hayır.
Diğer zanlıya görüş var mı?
Yürüme, olduğun yerde kal. Yürüme, olduğun yerde kal.
seksen sen bildiriyor pozitif. Şu anda şahsa falan uyguluyoruz.
Yürüme.
Arkanı dönme, duvara yatsan. Hareket etme.
Kelepçelemek için yaklaşacağım artık, şey yapın. Sola doğru açılın.
seksen iki kod altı sonu kod dört.
Dur.
Kelepçelemek için geliyorum. Hareket yapma, vurulacaksın bak artık, yeter. Olduğun yerde kal.
Less little atabilirim.
Bak vurulacaksın artık.
Yere uygula.
Müdahale etmek istemiyorum bak.
Yüzünü duvara dön.
Luna sağıma geçsene sen be.
Yüzünü duvara dön. Hareket et.
B B hazır mı?
Hazır. Umarım. Az önce atmadım.
Dur artık bak, son uyarım. Taser attıracağım. Dur artık. Dön arkanı duvara.
Less little, less little, less little.
Çayla Crossfire'a geçme.
Tamam. Yeter artık. Olduğun yerde kal artık.
seksen iki King çağrılar açık.
Taser.
Bölgede iki kişi dolaşmakta, muhtemel silahlılar.
Çift monitör cennettir oğlum bu arada.
Taser deneyim bir de.
Taser, taser, taser.
Yaklaşıyorum kelepçeleme için.
Ah.
Anlaşıldı.
Ka elektriği kesin.
Ah. Hayır. Ah.
Yaslan duvara.
Roster.
Ne karın ağrım var? Bir bıçak varmış üstünde. Kod dört. Üzerindeki bıçağı el koydum.
Tamam.